Risale-i Nur külliyatından Lemalar müellifi Bediüzzaman Said Nursi. Bismillahirrahmanirrahim. Fenada fizzulumati en la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minezzalimin iz nada rabbahu enni messeniyez-zurru ve ente erhamur rahimin fe in tevellev fekul hasbiyallah la ilahe illa huve aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ya baki entel baki. Ya baki entel baki. Lillezine amenu huden ve şifa. 31. mektubun birinci kısmı her zaman hususan mağrib ve İşa ortasında 33'er defa okunması çok faziletli bulunan mezkür kelimat-ı mübarekenin her birinin çok envarından birer nurunu gösterecek altı lem'adır. Birinci lem'a. Hazreti Yunus İbni Metta ala nebiyyina ve aleyhi salatu vesselamın münacatı en azim bir münacattır ve en mühim bir vesile-i icabe-i duadır. Hazreti Yunus aleyhisselamın kıssayı meşhuresinin hülasası denize atılmış, büyük bir balık onu yutmuş, deniz fırtınalı ve gece dağdağlı ve karanlık ve her taraftan ümit kesik bir vaziyette La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez-zalimin münacatı ona sür'aten vesile-i necat olmuştur. Şu münacatın sırrı azimi şudur ki o vaziyette esbab bil külliye sukut etti. Çünkü o halde ona necat verecek öyle bir zat lazım ki hükmü hem balığa hem denize hem geceye hem cevvi semaya geçebilsin. Çünkü onun aleyhinde gece, deniz ve hut ittifak etmişler. Bu üçünü birden emrine musahhar eden bir zat onu sahili selamete çıkarabilir. Eğer bütün halk onun hizmetkarı ve yardımcısı olsa idiler yine beş para faydaları olmazdı. Demek esbabın tesiri yok. Müsebbibul esbabtan başka bir melce olmadığını aynel yakin gördüğünden sırrı ehadiyet, nuru tevhid içinde inkişaf ettiği için şu münacat birden bire geceyi, denizi ve hutu musahhar etmiştir. O nuru tevhid ile hutun karnını bir tahtel bahir gemisi hükmüne getirip ve zelzeleli dağvari emvaç dehşeti içinde denizi o nuru tevhid ile emniyetli bir sahra, bir meydanı cevelan ve tenezzühgahı olarak o nur ile sema yüzünü bulutlardan süpürüp kameri bir lamba gibi başı üstünde bulundurdu. Her taraftan onu tehdit ve tazyik eden o mahlukat her cihette ona dostluk yüzünü gösterdiler ta sahili selamete çıktı. Şecere-i yaktin altında o lütfu Rabbani'yi müşahede etti. İşte Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın birinci vaziyetinden 100 derece daha müthiş bir vaziyetteyiz. Gecemiz istikbaldir. İstikbalimiz nazarı gafletle onun gecesinden 100 derece daha karanlık ve dehşetlidir. Denizimiz şu sergerdan küre-i zeminimizdir. Bu denizin her mevcinde binler cenaze bulunuyor. Onun denizinden 1000 derece daha korkuludur. Bizim hevai nefsimiz hutumuzdur. Hayatı ebediyemizi sıkıp mahvına çalışıyor. Bu hut onun hutundan 1000 derece daha muzırdır. Çünkü onun hutu 100 senelik bir hayatı mahveder. Bizim hutumuz ise 100 milyon seneler hayatın mahvına çalışıyor. Madem hakiki vaziyetimiz budur, biz de Hazreti Yunus Aleyhisselam'a iktidaen umum esbaptan yüzümüzü çevirip doğrudan doğruya müsebbibul esbab olan Rabbimize iltica edip La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin demeliyiz ve aynel yakin anlamalıyız ki gaflet ve zalaletimiz sebebiyle aleyhimize ittifak eden istikbal, dünya ve hevai nefsin zararlarını def edecek yalnız o zat olabilir ki istikbal tahtı emrinde, dünya tahtı hükmünde, nefsimiz tahtı idaresindedir. Acaba Halik-i semavat ve arzdan başka hangi sebep var ki en ince ve en gizli hatıratı kalbimizi bilecek ve bizim için istikbali ahiretin icadıyla ışıklandıracak ve dünyanın 100.000 boğucu emvacından kurtaracak? Haşa! Zatı vacib-ül vücuttan başka hiçbir şey, hiçbir cihette onun izni ve iradesi olmadan imdat edemez ve halaskar olamaz. Madem hakikati hal böyledir, nasıl ki Hz. Yunus Aleyhisselam'a o münacatın neticesinde hutu ona bir merkûb, bir tahtel bahir ve denizi bir güzel sahra ve gece mehtaplı bir latif suret aldı. Biz dahi o münacatın sırrıyla La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin demeliyiz. La ilahe illa ente cümlesiyle istikbalimize, subhaneke kelimesiyle dünyamıza, inni kuntu minez zalimin fıkrasıyla nefsimize nazarı merhametini celbetmeliyiz. Ta ki nuru iman ile ve Kur'an'ın mehtabıyla istikbalimiz tenevvür etsin.
Ve o gecemizin dehşet ve vahşeti ünsiyet ve tenezzühe inkılap etsin ve mütemadiyen mevt ve hayatın değişmesiyle seneler ve karnlar emvacı üstünde hadsiz cenazeler binip ademe atılan dünyamız ve zeminimizde Kur'an-ı Hakim'in tezgahında yapılan bir sefine-i maneviye hükmüne geçen hakikat-ı İslamiyet içine girip selametle o denizin üstünde gezip ta sahili selamete çıkarak hayatımızın vazifesi bitsin. O denizin fırtınaları ve zelzeleleri sinema perdeleri gibi tenezzühün manzaralarını tazelendirmekle vahşet ve dehşet yerine nazarı ibret ve tefekkürü keyiflendirerek okşayıp ışıklandırsın. Hem o sırrı Kur'an'la, o terbiye-i Furkaniye ile <clears throat> nefsimiz bize binmeyecek, merkubumuz olup bizi ona bindirip hayat-ı ebediyemizin kazanmasına kuvvetli bir vasıtamız olsun. Elhasıl madem insan mahiyetinin camiiyeti itibariyle sıtmadan müteellim olduğu gibi arzın zelzele ve ihtizazatından ve kainatın kıyamet hengamında zelzele-i kübrasından müteellim oluyor ve nasıl ki hurdebini bir mikroptan korkar, ecram-ı ulviyeden zuhur eden kuyruklu yıldızdan dahi korkar, hem nasıl ki hanesini sever, koca dünyayı da öyle sever, hem nasıl ki küçük bahçesini sever, öyle de hadsiz ebedi cenneti dahi müştakane sever. Elbette böyle bir insanın ma'budu, Rabbi, melceği, halaskarı, maksudu öyle bir zat olabilir ki, umum kainat onun kabze-i tasarrufunda, zerrat ve seyyarat dahi tahtı emrindedir elbette. Öyle bir insan daima Yunusvari aleyhisselam La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin demeye muhtaçtır. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.